Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, çevremizdeki insanların genelde iki problemi var. Dini konuda. Nedir bu iki hata? Bir, dine zam yapanlar ki benim en çok uğraştığım kişilerdir. Bir de dinde iskonto yapanlar. Dine zam yapanlar, dinde iskonto yapanlar. Nedir bu? Dine zam yapanlar fazla namaz göz mü çıkartır? Fazla zikir göz mü çıkartır? Milletin gözünü çıkartıyorsunuz ama. Yani şunu 5000 defa, bunu 3000 defa fazlası göz mü çıkartır? İnsan da akıl mı bırakıyorsunuz? Yani aynı kelimeyi 10.000 defa söyleyen adam gidip dükkan açarsa malı nasıl sayacak? Zikiri yanlış anlıyorlar tabii ki. Allah'ı anmak yerine Subhanallah demek yerine sup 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 yapıyorlar. Bununla da övünüyorlar. Dinleyin, kendiniz şahit olun. Lütfen dinleyin. Onlar gibi düşündüğüm yıllarda camide sabah namazında Bağcılar 100 yıl. Yani yerini de söyleyeyim. Bir Laz hocamız vardı. Allah razı olsun. Kulakları çınlasın. Arkadaş, ben 33'ü bitirmeden bir kere bile yetişemedim ya. Bir kere bile yetişemedim. O insanlara ben cemaat ile namaz kıldığım yıllarda vallahi, billahi, tallahi yetişemedim. Nasıl söylüyorsunuz? Hatta sordum. Zamanla sen de hızlanırsın falan demişti bir iki komşu. Arkadaşlar, hayatınızda Allah'ı sürekli zikredin. Allah'ı anın. Allahsız hiçbir şeyi övmeyin. Ne kadar az şükrediyorlar değil, ne kadar az şeye şükrediyorlar. Şükürlerinizin çeşidini arttırın. Ve etrafınızdaki insanlara dininizi anlatın, tavsiye edin. Onlarınkinin de ne olduğunu ve hatalarını lütfen göstermeye çalışın. Fon müzikleri, söyledikleri sözler sizi etkilemesin. Şimdi bir video hazırladım. Kimin için söylendiğini söylemiyorum. Neden biliyor musunuz? Düşünmeniz için. Düşünmeniz için. Sözü söyleyene göre manayı oynatmayın. Bir cümle yanlışsa yanlıştır o cümle. Kimin söylediği önemli değil. Doğru doğrudur. Kimin söylediği önemli değil.
Bunu sürekli insanlara anlatmaya çalışıyorum. Diyorum ki bakın kardeşim, 7 yaşındaki bir çocuk geldi, amca pantolon yırtık dedi. Seni uyardı. Elini atıp pantolonu kontrol mü edersin? Yoksa sen terzi misin diye sorarsın. Sorulur mu? Hadi lan oradan, sen terzi misin? Ne anlarsın sen yırtık pantolondan? Kardeşim bir kontrol et ya. Bir kontrol et. Torpilli doğduğunu düşünme. Şimdi bakın çok basit bir iddiada bulunuyor kendisi. Bir sohbet. Ünlü birisiyle bir sohbet etmiş ve o adamın verdiği cümleleri beğeniyor. Hayranlıkla karşılıyor. Takvaya bak diyor. Buyurun hep beraber bakalım. Bakalım ne diyor.
Dedim ki efendim bu sene sizi hacca götürsek. Hiç düşünmeden hac bana farz değil dedi.
Bakın. Bir şahsa diyor ki efendim diyor gelin sizi bu sene hacca götürelim diyor. Diyor ki hac bana farz değil diyor. Sizce sebebi nedir? Parası olmadığı için mi? Hayır. Konu para değil. Bakın dinliyoruz.
Olsun efendim nafile olsun dedim. Farzlar varken nafile yapılmaz dedi.
Bakın farzlar varken nafile yapılmaz dedi. Önce farzın yapılması lazım. Şayet farz yapılmıyorsa nafile yapılmazmış. Gitti teravih namazları. Niye? 5 vakit namaz kılmayanların kıldığı bir namazdır teravih namazı. Evet, üzerine basa basa söylüyorum. 5 vakit namazı kılmayanların koşa koşa gittikleri namazdır. Ama bu zat nafile varken, farz varken nafile olmaz diyor. Evet, devam ediyoruz.
Efendim farz derken dedim İslam ümmetini birleştirmek dedi. İttihad-ı
Bakın, İslam ümmetini birleştirmeden hacca gidilmezmiş. Şuradan Osmanlıcısını da söylüyor. Biliyorsunuz bu kelimeleri kullandıkları zaman çok şey oluyorlar. Ne oluyorlar? Büyük alim oluyorlar. Neymiş? Şuradan İttihat-ı İslam kurmak dedi. Biraz daha geriden alayım. Şuradan. Ne demek istediğini anlayayım. Bakın.
Efendim farz derken dedim İslam ümmetini birleştirmek dedi. İttihad-ı İslam kurmak dedi. Onu yapalım ondan sonra gidelim. Ben biraz daha ısrarcı oldum. Bu sefer dedi ki bizim topraklara pasaportla gitmeyi düşünmem dedi. Ya,
Bakın bizim topraklara pasaportla gitmeyi düşünmem demiş. Ben de aynı fikirdeyim. Müslümanların sınırı olmamalı. Müslümanların sınırı kalkmalı. Biz bir kardeşiz. Keşke öyle bir şey mümkün olsa.
Tek bayrak altında, tek bir toprak altında bütün Müslümanlar birleşse, hepimiz kardeş olsak ne kadar güzel olur değil mi?
Ahirette de mazeret olarak bunu ifade ederim dedi. Bizi bir Arafat manifestosu yazmaktan niçin mahrum bırakıyorsunuz dedi. Hoca Arafat'ta vakfeye gidilir dedi.
Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi konuyu anlamanız için hızlıca bir kere daha bölmeden dinleyin ve hep beraber düşünelim.
Dedim ki efendim bu sene sizi hacca götürsek.
Bakın.
Hiç düşünmeden hac bana farz değil dedi. Olsun efendim nafile olsun dedi. Farzlar varken nafile yapılmaz dedi. Efendim farz derken dedim İslam ümmetini birleştirmek dedi. İttihad-ı İslam kurmak dedi. Onu yapalım ondan sonra gidelim. Ben biraz daha ısrarcı oldum. Bu sefer dedi ki bizim topraklara pasaportla gitmeyi düşünmem dedi. Ya ahirette de mazeret olarak bunu ifade ederim dedi. Bizi bir Arafat manifestosu yazmaktan niçin mahrum bırakıyorsunuz dedi. Hoca Arafat'ta vakfeye gidilir dedi.
Evet arkadaşlar. Şimdi şuurlu ve bilinçli Müslüman olarak düşünüyoruz. Doğru cümleler şöyle olmalı. Müslümanlara hac farz değil demesi lazım. Gerekçesi de bana farz değil, yanlış bir cümle oluyor. Eğer sizin bir iddianız varsa, diyorsanız ki İslam tek ümmet olmadan hacca gidilmez diyorsanız, kendi başınıza kendinize haramlar ve helaller koyamazsınız. Ya bu herkese farzdır ya da herkese haramdır. Size göre yani. Bu cümleyi Kur'an'a göre söylüyorum. Fakat sözleri söyleyenler büyük insanlar olunca bunun arkasında takva aranıyor. Ya ne kadar takvalı adammış. Adamdaki şuura bak, adamdaki bilince bak. Pasaportla oraya gidilmez, ümmet ümmetine, kardeş kardeşine pasaportla mı gidilir diye hacca gitmemeyi düşünüyor. Orada Kabe, hac, 5 kere günde döndüğümüz yer ve namaz kılan kardeşlerime söylüyorum. Namaz kıldığınız halde o döndüğünüz yeri bir kere görmek niçin sizin hedefinizde yok? Yani düşünmeyenler için söyleyeyim ya da özür dilerim. 5 vakit namaz kılıyor fakat döndüğü yeri görmek gibi bir özlemi, bir hasreti, bir merakı yok. Çok ilginç değil mi? Çok ilginç. Fanatik bir Galatasaraylı'nın kendi stadına gitmeyi hayal etmediğini düşünün. Fanatik bir Fenerbahçe'nin Kadıköy'e hayaline kurmadığını düşünün. Ah oraya gitsem demediğini düşünün.
Şimdi fanatikler böyledir. Ben fanatizmden bahsetmiyorum. Normal bir Müslümandan bahsediyorum. Fanatik olmanıza gerek yok. Fanatik olmanıza gerek yok. Eğer Kuran okuyorsanız, anladığınız dilde Kuran okuyorsanız, Allah'ın varlığına iman ediyorsanız, İslam dinini benimsediyseniz, ben Müslümanım diyorsanız, insan Kabe'yi nasıl merak etmez ya? Nasıl görmek istemez? Nasıl oraya gitmek istemez? Nedir kininiz? Mesela Arapları sevmiyorsunuz. Arap'la Kabe'nin ne alakası var? Kabe mahzun, Kabe Suud'un elinde, Kabe yetim. Hangi gerekçeyle gitmek istemiyorsunuz? Çok pahalı, hac çok pahalı. Pahalı hacın onda birini ümre var. Onda biri. Bir ümreye gidin. Gidin bir görün. Ben hakikaten anlamakta zorluk çekiyorum. Özellikle namaz kıldığı halde gençken şöyle 25, 30, 35, 40, 45 yaşında en fazla. İnsan gidip orayı bir görmez mi ya? Elinizdeki birçok cep telefonun fiyatına Ümre'ye gidip gelebilirsiniz arkadaşlar. Ama konu din olunca maşallah herkes konuşuyor. Hiçbir problem yok. Ben insanların konuşmasına karşı değilim. Ama biraz da eylem, biraz çaba, biraz gayret. Şimdi bu gördüğünüz şahıs zam yapanlardan. Öyle bir takvalı ki İslam ümmet olmadan ben hacca gitmem. Maşallah takvaya bak. Düşünebiliyor musunuz? İslam'ın ilk yıllarında bile bu adam hacca gitmez. Niye? Henüz devlet olmamış. Henüz devlet olmadığı için bu adam hacca gitmez. Çok ilginç bir bakış açısı. Ama dediğim gibi söyleyen büyük olunca lafı da büyük zannediyoruz genelde. Korkmayın arkadaşlar. O sözü kim söylerse söylesin, altında hangi imza olursa olsun lütfen aklınızı kullanın. Çünkü korunan Kuran, korunmayan kul sözlerine muhtaç olamaz. Allah'a dinini öğretmek diye bir tabir vardır, biliyor musunuz? Onun için Allah'a dinini öğretmeyelim. Haşa. Selam ve dua edelim.